Yasal uyarımızı yapalım. Buradaki bilgi, yorum ve tavsiyeler asla yatırım danışmanlığı değildir arkadaşlar. Yatırımlarınız için kendi kararlarınızı vermeniz veya profesyonel bir yatırım danışmanlığından bilgi almanızı tavsiye ederiz. Bizim buradaki çalışmalarımız kendimize not şeklindedir. Şimdi başlayalım. Herkese merhabalar. Kırmızı Borsa kanalından hepinize hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. Geçmiş günlerde bir video paylaşmıştım. Orada yorumlarda bir arkadaşımız bize Petkim'e bir bakabilir misiniz şeklinde yorum yapmıştı. Onun için hemen hızlı ve güzel bir analiz yapayım dedim o arkadaşımız için. Şimdi Petkim'in hemen finansal tablolarına geldiğimde net dönem karlarıyla başlamak istiyorum. Yani net dönem bilançolarıyla. Üçüncü çeyrekte 5.7 milyar TL kar açıklamış. 2022'nin ikinci çeyreğinde ise 4.2 milyarmış. Şimdi üçüncü çeyrek ve ikinci çeyrek arasında birazcık karı azalmış arkadaşlar. Geçmiş dönemlere baktığımızda ise yine aynı ikinci çeyrek ile üçüncü çeyrek arasında bir sıkıntı görünüyor mu? Bakıyorum. Evet, orada da bir düşüş var gibi ama geçen seneye oranla şurada bir artış var. Şimdi birazcık burada karı düşmüş arkadaşlar. Hemen bilanço kısmına gelelim. Genel bir tablosuna bakalım. Kârda mı zararda mı şirketimiz? Dönen varlıkları 30 milyar TL, duran varlıkları ise 16 milyar TL civarında. Toplamda 47 milyar varlığı var. Hemen kısa vade borçlarına gelelim. Yani kısa vade borçları şu yakın zamanda bir yıl içerisinde ödemesi gereken borçlar ve burada gerçekten yüksek miktarda bir borç var. 24 milyar TL civarında bir borcu var. Bunun büyük çoğunluğu da finansal borç. Evet, finansal borcu açtığımda şöyle bakıyorum. 2022 yılında devasa bir finansal borçları var arkadaşlar. Tabii bu finansal borçlar işte krediler olabilir, ham madde olabilir, tam olarak bilmiyorum ama ilk çeyrek, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrekte, hatta ilk çeyrekte 14 milyar, ikinci çeyrekte 17 milyar, üçüncü çeyrekte 20 milyar TL. Kısa vade borçları biraz fazla, evet, burada. Peki uzun vade borçları, o uzun vade borçlarında sıkıntımız yok. 4 milyar TL çok normal bir borç. Yani bunu Petkim rahat bir şekilde ödeyebilir. Öz kaynakları zaten 18 milyar civarında. Son dönem karına baktığımızda ise ne demiştik? 3 aylık bazda 5.7'den 4.2'yi çıkartırsak 1.5 milyar TL civarında bir karı var. Bu da tabii 18 milyar TL öz kaynağı olan bir şirket için az görünüyor. Burada şöyle bir karnesine bakalım.
Karnesi biraz kötü arkadaşlar tabii ki. Maalesef. Haberler konusunda önemli bir haber şu an için görünmüyor. Oran analizlerine geçelim. Şimdi gelelim hemen grafiğine. Ben çok bekletmemek için arkadaşlar sizi hemen kendim şöyle bir çizim yaptım. Burada iki tip gördüğüm bir şey var. Bir, şuraya yazayım Adem. Hemen yazıyorum. Burası Adem kısmımız. Şu tarafsa eve şeklinde. Hemen onların çizimini de göstereceğim size. Şu şekilde şurada bir üçgenimiz. Şurada ise bir yayımız var. Pardon, yanlış aldım ama hemen onu düzelteceğim. Telefondan yaptığım için biraz zor oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşımız sorduğu için onu cevapsız bırakmamak adına şu şekilde hemen gösterelim. Adam eve formasyonu. Peki bu formasyondan sonra ne olur arkadaşlar? Bu formasyondan sonra şöyle bir onay için gelir. Buradan zaten yükselen üçgen formasyonumuz da var. Bu da aynı onayı almaya gelebilir. Burada arkadaşlar Adem eve için ikisi için de 15, 56, 16 civarlara bir onay için geri çekilme olabilir. Bu onayda alım bölgemiz buralar tabii ki. Yani 15, 56, 16, yani en fazla 16 civarı, 16 lira civarlarında alım İyi olabilir. Tabii daha önceden aldıysa arkadaşlarımız çok çok iyi. Hedefi ne peki? 19.73. Aynı şekilde bu yükselen üçgenden aldığımızda %26'lık bir getiri gösteriyor. Bir de Adem Eve formasyonu içinde güzel bir yükseliş gösteriyor. Yani grafiksel olarak ben beğendim. Gayet güzel ama temel olarak biraz sıkıntımız var. Dördüncü çeyrekte bilançosunda bir düzelme olur ve borçlarında herhangi bir azalma olursa Petkim'in önü açık. 19.73'e kadar hedefi görünüyor şu an için. Arkadaşımıza buradan tekrar yorum için teşekkür ediyorum. Sizin de varsa böyle yorumlamak istediğiniz, aklınıza takılan, temeline bakmamız, grafiğine bakmamızı istediğiniz hisseler yorumlara yazarsanız arkadaşlar hızlı bir şekilde değerlendiririm. Petkim'in küçük bir geri çekilme olabilir diyorum. Küçük bir geri çekilme olmadan bile direkt 19 liraya gidebilir. Çünkü burada iki formasyon var. Yükselen üçgen ve Adem Eve formasyonu. O yüzden arkadaşımızın elinde varsa tutmasını tavsiye ederim. BIST bu aralar çok yükseldi. Yani tüm hisselerde bir düşüş olabilir. Herkese hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi akşamlar.